Herkese merhaba, Microsoft Flight Simulator'dayız. Şu an Sabiha Gökçen'deyiz. Bayağı da yağmurluymuş bu arada. Artık bugünden itibaren pushback şoföründen kurtuluyoruz. Çünkü M S S çıktığından beri biliyorsunuz pushback aracını biz de kontrol ediyorduk. Yani yönlendirmek zorundaydık. Çünkü kendi kendine pushback yapamıyordu. Şu an öyle bir eklenti pek yok. Ee, sanırım F S iki Crew için o eklentide, Pushback Express eklentisinde böyle bir özellik biraz kazandırıldı. Yani metresini falan ayarlayıp onu otomatik olarak yönlendirebiliyordunuz ama şimdi Toolbar Pushback için bir güncelleme geldi. Toolbar Pushback bizim bayağıdır kullandığımız bir eklenti, direkt buradan açılıyor. Pushback olayını burada bağ-, çağırıyordunuz. Burada tug speed var. Hızını ayarlayabiliyorsunuz. Şey yönlendirebiliyorsunuz burada. Hatta radarla falan da yönlendirebiliyorsunuz. Parking brake falan, dur dur, forward, reverse, bir sürü kontrol vardı. Kapılar açabiliyorsunuz, jetway bağlayabiliyorsunuz. Ayarlar mayarlar vardı. Sesler vardı mesela. Onlar çok güzel oluyordu, gerçekçi oluyordu. Şimdi yeni bir güncelleme çıktı ve bu güncellemeyle artık pre-plan kısmı geliyor. Yani Better Pushback eklentisindeki gibi bir olay geliyor da işte Prepar'daki olayı diyelim. Tabii Prepar'daki eklentili olayı diyelim. Parayla almak zorunda kaldığınız o sistemi. Ancak burada her şey bedava. Şimdi ne yapacağız? Abi ben direkt isterseniz hemen bir External Power açalım. Batarya bir, batarya iki açalım. Crew Swap açalım. Şunları bir açalım hemen. Şunları on yapalım. Tamam mı? Açtık. Ben direkt A P U'yu da başlatacağım, tamam mı? Pushback çağıracağız ve A P U'yu başlatmış olacağız ve motorla çalışacağız giderken. En azından artık biz bu işlerle uğraşırken pushback aracını yönlendirmeyeceğiz ve bizi şuraya park ettirecek. Ben tabii uçmayacağım. Sadece göstermek için çekiyorum şu an. Yağmur da çok güzel yağıyor ama tabii buradaki silecekler şu an çalışmıyor. A P U geldi. A P U, A P U build'i açtım. External Power kapattım. Burada şimdi geliyorum pushback'e. Preplan diyeceğim burada. Pushback Planner geldi gördüğünüz gibi. Şu an havalimanı yüklüyor. Sonuçta her havalimanı biliyorsunuz bir zemini var. O zemini, o dokuları ayarlaması gerek. Şimdi böyle bak görüyorsunuz uçağı metre falan hesaplıyor burada. Mavi bir çizgi var. Her tarafa koyabilirim bunu. Sol kontrol tuşuna basılı tutarsam farenin orta tuşunu böyle döndürdüğümüzde uzaklaşabiliyoruz, yakınlaşabiliyoruz. Ee, bir de böyle basılı tutarsam sol tuşa kaydırabiliyorum. Ee, diyelim ki ben sıfır altıya gideceğim. Ne yapmam gerekiyor? Hadi şöyle bir mesela farenin orta tuşuna tekrar döndürüp basılı tutmuyorken heading'i ayarlayabiliriz. Mesela şu şekilde ayarlayalım. Ee, şöyle mesela ayarlayabiliriz, bırakabiliriz. Böyle Enter'a basarsanız ya da üzerine tıklarsanız zaten Enter'a bastığınızda onaylanıyor. Daha sonra Cancel Plan var, görüyorsunuz. Request Pushback derseniz zaten araç bağlanır.
To ground.
Şu an geliyor. Bu normal bir şey zaten. Mesela i tuşuna basarsanız zaten bir Navigraph altı metre çekilişi varmış. Mesela biz de mi yapsak acaba ya? Sonuçta bize de sponsorlar. Bir sürü insan yine uçuyor. Bak gerçek uçak geldi şu an. Yine Antalya uçağı iniyor galiba. Aynen. Şimdi burnu kaldıracak uçağın.
Parking brakes are set. You may lift. Parking brake set. Lifting the aircraft.
Cleared for start and push.
Okay, cleared for push start. Please release parking brake.
Şimdi benim yapmam gereken ne? Tabii pushback aracının modları var, eklentileri var. Onları yükleyebilirsiniz. Daha iyi hale getiriyor. Ama ben öyle bir şey yapmak istemedim.
Release parking brake.
Park brake kaldıracağım. Ancak şuraya bakalım şimdi bak. Pushback ekranı açalım. Açık kalsın. Şu an bunu kaldırıyor.
Please release parking brake.
Release yaptık parking brake'i.
Parking brakes are released.
Brake şu an tam. Frenleri kaldırdık.
Back. You can start the engines in sequence.
Motorla da ben artık başlatabilirim. Yani kullanmayacağım.
Starting sequence.
Kontrol etmeyeceğim şeyi. Direkt şöyle başlatıyorum. Kendi hızını ayarlıyor. Görüyorsunuz şu an. İsterseniz tabii manuel de yapabilirsiniz ama şu an mesela kontrol tamamıyla pushback'te. Bazen işte böyle bazı yerde çıkarken sağlı sollu yapabilir. Çünkü Adana'da falan öyle yaptı ama şu an gayet iyi gidiyor yani. Sabiha Gökçen'de gayet iyi gidiyor. Sanırım biraz daha yamuk olan yerlerde e, taksi değil park çizginin olduğu yerlerde biraz karıştırıyor. Şöyle bak benim e, yerime doğru itiyor. Bu dönüşler, işte bu hızlar, bu algılama olayları iyileştirebilir. Çünkü zaten beta. E, bu özellik şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sol motorumu da başlatıyorum. Dışarı bakmama bile gerek yok artık. İçeride yapmam gerekenleri yapacağım. Yani hiçbir sıkıntımız yok artık. Bizi böyle şimdi geri geri getirecek ve şuraya bırakacak. Ama e, tabii daha e, böyle kısa mesafeli yerlerde, e, taksinin o çizgilerin biraz daha yakın olduğu yerlerde, belki daha böyle keskin olan yerlerde zorlanabilir. Onu bilemem. Ancak şu an kendi kendine kontrol ediyor. Yani bu hız, bu yani güvenme olayı güzel bence. Çünkü yani yanlış yapıyorduk. E, bu, bir de bununla şoförlük yapmak, yani <laughs> bununla kontrol etmek, bunu kullanmak sıkıntıydı. Şimdi bak Sabiha Gökçen'de gördüğünüz gibi kendi kendine geliyor, döndürüyor. Ben bir şey yapmıyorum. Tabii bu pushback olayları iyileşecek, biraz daha iyi olacak. Hani Asobo'da yapacak ama eklentiler daha iyi hale geliyor da model olarak geliyor. Özellik olarak pek gelemiyor çünkü araçlar, kontroller işte hala gelişiyor ve bu Airport Service ve bu Ground Service araçlarındaki bu kontrollerin artılması, daha fazla imkanı gelmesi gerekiyor ki G C X'te mesela gelsin bu tarafa. Şu an parking brake'i açtım.
Parking brake set.
Uçağı koydu şu an, bak İzmir uçağı da aprona yanaşıyor şu an.
Ground is You may disconnect.
Roger, good engine start, cleared to disconnect.
Başka bir şey yapmıyoruz abi.
Have a good flight.
Bitti. Şimdi tabii ne olacak? Burada işte bu pushback aracı sağ tarafa geçince sinyal verecek filan ama şu an onu bize gösteremiyor. Onlar da ileride işte dediğim gibi animasyonlar iyileştikçe, buradaki ayarlar yapıldıkça ve bu yerdeki işte hani ground service çalışan insanlar kontrol edildikçe daha iyi hale gelir ama şu an değil. Önemli de değil zaten, uçaklar daha bitmedi. Olay budur. Manuel pushback de yapabilirsiniz tekrar zaten. Onu yaparsınız. Yine bu araç geri gelmez de böyle bir sorun da var.
Görünmez bir şekilde burada kontrol edebiliyorsunuz, uçağı park edebiliyorsunuz. Bak benim tam istediğim yere beni bıraktı, görüyor musunuz? Şu an çok güzel oldu bu olay. Yani gerçekten süper. Şu an gerçekten ben sevindim. Çok güzel bir olay bu. Hemen benim çizginin olduğu yere bıraktı. Ya da başka bir yerde olabilir tabii. Başka bir yere de mesela götürebilirsiniz uçağı ama bu eklentiyle önemli değil şimdilik. Gayet bence güzel çalışıyor. Nerede indireceksiniz? Flight Store'da var tabii bu eklenti. Şöyle gösterirsek hemen. Toolbar Pushback burada indirebiliyorsunuz. Community klasörüne atıyorsunuz. Direkt içinden çıkan dosyayı. Yani şöyle bir işte toolbar değil de bu adamın adının olduğu bir isimle başlayan bir klasör geliyor. Şöyle bakarsanız yeni gelen özellikleri görürsünüz. Şurada indirirsiniz ve kurarsınız. Diyelim ki biz şimdi bir ufak bir uçakla başlayalım burada. Cessna ile mesela. Bu Davut Air'in önünde değil de burada bir doğalım. T B iki'nin önünde. Burada bir deneyelim. Geldik. Buradaki düzen değişecek tabii güncellemeyle. Şimdilik onu atlayalım. Preplan diyorum tekrar. Kısa bir tarama yapıyor. Böyle görüyorsunuz. Uçak hemen hani burada zaten. Şöyle döndüreyim hemen. Şöyle ben buraya beni, beni mesela park etsin. elli üç metre gidecek, elli metre gidecek atıyorum. Tıkladım, sol tuşa basarak seçti burayı. Enter'a basarsam onaylar. Request dersem bu araç buraya girer ama sesler yoktur burada çünkü bu özellik maalesef yok. Daha sonra gelecektir bunlar. Buraya belki de gelir, eklenir. Öncelik tabii ki de biliyorsunuz daha büyük uçaklar için. Yaptı bu arada, burada ben denedim. King ile denemiştim. Baya baya getirdi buraya. Güzel bir olay. Ya bu olayı bizim kontrol etmemiz biraz şey oldu. Garip oluyordu ve e, o şeyi bölüyor hep. O gerçekçiliği bölüyor. Tabii yine burada bir sorun var biliyorsunuz. Burada böyle yapmamız gerekiyor ancak bu uçaklarda bazen böyle yapıyor. Durduğu yere göre, pozisyona göre bilmiyorum. Biraz garip yani bu olay çözülmedi. Şimdi tam yerine bulacak. Sonra çizginin başına mı geldi? Ne yaptı bilmiyorum şu an. Sonra buraya atlıyor direkt. Doğru yerde bağlıyor yani. Burada dediğim gibi S D K'da sınırlamalar falan var. O yüzden bunlar yani standart olarak, default olarak tam doğru çalışamıyor. Release parking brake diyorum ve burada ol diyor tabii şu an. Tekrar tıklarsam böyle kendi kendine geri gider. Ha, bu arada tabii motoru burada başlatmak sıkıntılıdır bu uçak için de. Siz hiçbir şey yapmadan burada kendi hazırlıklarınızı yaparken bak şurada Davut Air'in önüne geldik direkt. Ben hiçbir şey yapmıyorum ve sadece <laughs> izliyorum. Ve durdu burada zaten. Burada da ben yine işte parking brake'i açarsam açtım. Bu zaten devam ediyor. Yani tekrar da tabii planlayabilirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Video açıklamasında bağlantısı var. Olay böyle yani, güzel bir işe yarıyor artık. Hani bu güncelleme önemli bir güncelleme çünkü uçaklar tamamlanıyor, işte bir şeyler oluyor ve sürekli <laughs> hani açıklar, eksikler, yanlışlar düzeltiliyor, kapatılıyor. Oluyor yani. Hoşça kalın.